Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden daha seçilmeden dedi ki bu iktidarı değiştirmek için Türkiye'de muhalefeti destekleyeceğiz. İşte şu anda elimde tuttuğum bu kağıt, bu söz Altılı Masa'nın tapusudur. Bütün ABD memurlarının sözleşmesidir. Bu sözleşmeyi buradan Türkiye kamuoyuna gösteriyoruz bir kez daha. Onların o altılı masa denen heyetin tapusu bu destekte yatıyor. Biden'ın desteğinde. Hepsi Biden'a bağlanmışlar. Biden'ın Türkiye'deki tayfası olmuşlardır. Şimdi hazır konusu açılmışken ey altılı masa, iyi dinleyin bizi. Sizin görev emrinizi gösterdik. Bu planın bir parçasısınız. Diyar diyar geziyorsunuz. Toplanıp duruyorsunuz. Amerika'nın adayı kim olacak? Bunu tartışıp duruyorsunuz. Bizden size bir öneri. Hiç kendinizi yormayın. Bir sonraki toplantınızı gelin Amerikan Büyükelçiliğinde yapın. Burası zaten size talimatları veren yer. Talimatlar buradan geliyor. Siz de onun kapısında kuyruğa girdiniz. Size güzel ev sahipliği yaparlar. Burası sizin genel merkeziniz. Altılı Masa'nın genel merkezi ABD Büyükelçiliği'dir.